Gerçekten GTA oynayanlara soruyorum. Bu sokaklar tanıdık geliyor mu? Burada Jennifer Lopez'ler bile böyle yerlere gelip alışveriş yapıyorlar. Eğer oynadıysanız bu sahili biliyorsunuzdur. Abi muazzam bir yer ya. Online İngilizce eğitimin adresi Enwa Dil Akademi sunar. Bugün burger murger yok. Bobosu bobo sağlık. Hadi koşuya.
Monday morning blues. I open my eyes and I'm greeted by a cute little smile. The world is new,
Oh, vallahi yarım saat falan koştuğumu düşünüyordum. Henüz 3 dakika 32, henüz 3 dakika 38 saniye olmuş. Oh, ne oluyor lan bana? Tabii bütün burgerleri göm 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 göm. Ondan sonra ne oluyor bana? Oh ne güzel Hamza. Ah ulan belimi hissetmiyorum. Bacağımla öne doğru itiyor gibi kendimi ama yürüsem daha hızlı giderim, yemin ederim bak.
it's new with you by my side. Everything is beautiful.
Oh, hadi bir 3 dakika daha. Bir gün benim olacağım lan. Bir gün Allah. Ağaca giriyorduk vallahi. Bir gün benim olacak. Burada önemli olan ilk günden yarım saat koşmak değil. Önemli olan her gün bir önceki güne birazcık daha eklemek. Bugün 5 dakika ısınma.
Yalan söylüyorsun.
Bugün 3 dakika ısınma, 10 dakika normal koşuydu. Yarın ise 5 dakika ısınma, 11 dakika, 12 dakika normal koşu. Bakalım hedefim şöyle bir 10 kilometre aralıksız koşabilmek ama <laughs> canım çıktı. Bir de ben sanki bu konuşma yapınca hiç motivasyon konuşması gibi gelmiyor gibime geliyor ama. Oğlum eve hırsız falan girdi sandım, yemin ederim. Vu vu ses geliyordu, meğer <laughs> akıllı süpürgeymiş. Hey Allah'ım, teknoloji ne gelişti be. Vallahi kendimi boomer hissetmeye başladım var ya. Diyetisyenim spor sonrası soda içmemi söylerdi. Terleyince insan vücuttan mineral atıyormuş. Zaten şöyle bir şef tarafından bana önerilen Topo Chico denen Meksika sodası. Vallahi bir bey pazar etmez ama afiyet olsun. Şimdi arkadaşlar sizin sesinizi duyar gibi. Daha doğrusu yorumlarınızı okur gibi. Hamza mikrofon al, mikrofon al, mikrofon al. O yüzden ben de tırıt tırın dedim ki Amerika'nın elektronik mağazasına geleyim. Sizden sadece ricam abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Daha kaliteli videolar çekmek için gerçekten elimden geleni yapıyorum. Ama tabii ki de sizin desteğiniz olmazsa olmuyor. O yüzden aşağıdaki abone tuşuna basarsanız benim için çok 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 kıymetli olur ki artık bu sene ne olur inşallah bismillah amin 1 milyon aboneye ulaşalım.
Ne olur inşallah. Bismillah.
Ve test test 1 2 1 2. Umarım sesim çok çok daha iyi geliyordur şu anda. Çünkü bu mikrofona bugün ihtiyacımız olacak. Bir süredirden kastım yaklaşık 4-5 yıldır hepinizin benden Japonya'ya gittiğimde bir isteğiniz oluyor idi. Ve şansınıza bugün Amerika'da, Los Angeles'ta, Santa Monica'da, hatta hiç daha fazla uzatmayayım. Buyurun montaj.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing you could say nah. My city gritty, you could get here any day now. On my mama, I'ma move my family way out. With some 20s, 50s.
Dürüst olacağım, ben çok daha patlamalı, havai fişekli, pataküte bir araba buluşması bekliyordum. Lakin birçoğunuz Japonya'daki Tokyo Drift'i benden çekmemi istemiştiniz. Onun birazcık daha ön alıştırması gibi olsun. Ama hayatımın ilk araba buluşması. Ama gösterdiğim arabalardan güzel olanlar vardı ise yorumlara belirtin, ben de birazcık öğreneyim. Neyse, Japonya'ya gittiğimde Tokyo Drift'i sizlere göstereceğim. Bunun sözünü öncelikle veriyorum. O zamana kadar da bir tık daha arabadan anlamaya çalışacağım ki en azından gittiğimde değsin, sizlere bir şeyler göstereyim. Şu an Tankut sağ olsun arabalardan anlayan o. Bana diyor ki kanka bu araba güzel, onu çekiyorum. Diyor ki şu araba güzel, onu çekiyorum.
Laughs came so easily tonight. You're aware I'm prepared to keep you tight. 'Cause everything you did tonight, I swear in every sense you did it right. I like to keep this peace of mind. Don't wanna lose myself now in forbidden love. My heart meant so easily tonight. Just get it right. Oh.
Şehre 15 dakika mesafede böyle deniz kenarı. Herkesin kendi halinde kendi işini gücünü yaptığı. İsteyenler için eğlence merkezi, isteyenler için şöyle sahilde spor alanı. Yine isteyenler için böyle bol bol koşu, bisiklet, ne bileyim rollerblade. Herkesin keyif yaptığı çok chill bir ortam yani. Ve yani gerçekten dinlendiğini hissediyorsun ya, o çok tatlı oluyor. Ve bunu aslında İstanbul'da ne kadar hissetmediğimi fark ettiğim bir şey oluyor, bir deneyim oluyor.
Öyle mi?
Vallahi çok çok tatlı bir ortam. Özellikle şu Konya'da olmayan ağaçlar. Ki ola ki Amerika'ya taşınım videosunu izlemediyseniz LA'de bulabileceğiniz bu Konya'da olmayan ağaçların hepsi aslında ithal. Daha doğrusu Kanarya Adaları'ndan ithal olarak getirilmiş. Daha sonrasında kendileri böyle üretip çat çat böyle dikmeye başlamışlar. Yani bunlar burada büyümüyor. Bu da demek oluyor ki aslında Konya için hala bir şans var. Konya'da olmayan ağaçlar artık Konya'da olan ağaçlar olabilir. Lütfen eğer Konya Belediyesi bunu dinliyorsa, izliyorsa lütfen ne olursunuz. Bizzat bir Konyalı olarak rica ediyorum, lütfen şu ağaçları bizim şehrimize de getirin ne olur.
Balancing on a weary line. Too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same. Trying so hard to run from shame.
Hayatı özgürce şöyle tek başına yaşamak güzel bir şey ama insan bazen de imreniyor ya. Şöyle bir arkadaş ortamı Allah bilir ne zaman oldu en son. Lise 2'ydi galiba var ya. Böyle topluca herkesle birlikte voleybol oynayıp. Ola ki sizi seven, eden, arayan, soran, hadi buluşalım bir yerlere gidelim diyen arkadaşlarınız varsa lütfen değerini bilin. Şimdi artık mikrofon aldığım için müzikli bir ortamda da görebilirsiniz. Video çekebiliyorum. Aç kanka müziğin sesini. Hiç sorun değil, telif yemeyeceğim çünkü sesimi duyuyor olmanız gerekiyor. Neyse kanka bir tık kısa. <laughs> Elimde gördüğünüz yerba mate, bildiğiniz üzere Amerika'da her gün yeni bir şey denemeye çalışıyorum. Tankut sağ olsun. Sözde doğru bilgi ise Latin Amerika'da futbolcuların böyle maç öncesi içtiği kafein dolu az şekerli fat burner tarzı bir etkisi de olan bir ice tea gibi bir şeymiş. Oha. Evet, ChatGPT onaylı. Hem antioksidan hem metabolizma hızlandırıyor, bağışıklığı arttırıyor falan filan. 7-8 tane artısı var. Ve bir şey değil mi? Tadı çok hafif ama çok lezzetli. Gelirseniz deneyin, afiyet olsun. Vallahi ülkeden gitmeden önce mümkün mertebe farklı farklı şeyler deneyeceğiz. Bakalım. Şimdi bir Santa Monica'yı gezelim. Ardından da bugün pazar. Bu da demek oluyor ki bit pazarına gidiyoruz. Let's go.
Oye, mi güerita, vamos a bailar. Yo sé que tú
Ya biz sonunda şöyle Amerika'da bir bit pazarı mı, antika pazarı mı artık hangisi ise bu, ona geldik. Bu arada pazar deyip geçmeyin, burada Jennifer Lopez'ler bile böyle yerlere gelip alışveriş yapıyorlar. Baksanıza abi, benim memleketten de ablalar gelmiş, geleneksel yukata kimono. Gerçi mikrofonum var artık, yukata kimono giyip gelmişler Japonya'dan.
que te va a gustar. Ella se excita cuando yo le canto. Me dice que quiere más.
Tabii ki de Los Angeles'ın farklı farklı bölgelerinde bit pazarları oluyor ama şu anda Santa Monica'dakindeyiz ve her ayın ilk ve dördüncü pazarı 5 dolar giriş ücretiyle buraya gelebiliyorsunuz. Bit pazarın genel olarak güzelliği, birincisi uygun fiyata ürünler bulabiliyor olmanız. Ama tabii insanlar genelde ikincisi için geliyor ve o da buranın böyle hazine avı gibi. Hangi gün nerede neyle karşılaşacağınızı bilmediğiniz için onun güzelliğiyle, onun heyecanıyla, onun eğlencesiyle ne var ne yok her hafta gelip insanlar, hani İstanbul'da Feriköy Antika Pazarı'na gittiyseniz bilirsiniz. Her hafta böyle acaba ne var ne yok diye bakmanın heyecanını insanlar böyle yerlere gelip yaşıyorlar. Baksanıza abi, hakikaten bin bir türlü ürün var. Hello. Vallahi keşke bunların değerini anlayacak kadar bu işle ilgili olsam ama baksanıza böyle resim tablolarında, kovboy şapkalarına, bu tarafta böyle çok tatlı bir sokak yemek alanımız var. Abi Türk halısı satan bir stand bile var. İlla alışveriş yapmak için de değil, arkadaşına buluşup bir kafeye gitmek yerine insanlar böyle antika pazarında, bit pazarında arkadaşlarıyla, sevgilisiyle sakin sakin takılıyorlar. Bir de eğer ola ki geleceksiniz genelde 3 gibi kapanıyor. O yüzden erkenden gelmeyi unutmayın. Yalnız şu bizim oranın ürünü herhalde. Baksanıza Meksika'nın falan yerel kıyafetine kadar şöyle farklı farklı takılar olsun.
1 dolara istediğiniz kadar şöyle stickerlar, Hello Kitty peluşları, belki ilginizi çekecek farklı farklı takılar ve 1 dolara sayısız oyuncak ya da şöyle farklı farklı ikinci el formalar. Tabi bit pazarı deyip de her şeyin ucuz olduğunu düşünmeyin. Şöyle görebilirsiniz, 420 dolara eski arabalar falan da bulabiliyorsunuz. Hani özellikle koleksiyon falan seviyorsanız sizin için hazine değerinde şeyler olabiliyor. Oğlum az mı topladıydık şu Yu-Gi-Oh'ları be. Böyle bir Yu-Gi-Oh var mıydı? Oğlum baksanıza sayısız Hot Wheels var. Genel olarak gerçekten çok çok tatlı bir kültür.
Evet, taso çok güzel ya, ağlayacağım ya. Taso bulduk ya. Alsak mı bunu Hamza, ne yapsak? Excuse me sir. Bro, how much?
Ana şu tişört çok tatlıymış lan. Oha 30 dolarmış, 30. Oğlum ben ikinci el dediler, bir 2 dolar 5 dolar, hadi 10 dolar olsun, 10 dolara razıyım. 30 ne lan? Bu arada gelen tipler çok iyi ya. Baksanıza şurada tamamen bir set alan <laughs> aile var. Şey diyeceğim, bilmediğimden soruyorum ama burada böyle indirim falan yaptırmaya çalışmam gerekiyor mu?
Entre tus brazos descanso tu amor, procuro nunca soltarlos, recordando siempre tu calor para nunca de mí desatarlo. Eres el más humilde sentimiento, aquel que me acaricia, eres mi calma y mi tormento.
Can I have one chicken quesadilla? One chicken quesadilla? Yes. Quesadilla? Thank you. Tatam tatam. Hazır bit pazarına da geldik. Meksikan yemeği olan şöyle bir quesadilla yemeden de çıkmayalım buradan. Normalde bir tişört alıp gitmeyi düşünüyordum ama tişört 30 dolar. Bu 10 dolar. Şöyle mozzarella peynirli tavuklu. Afiyet bal şeker olsun. 10 numara 5 yıldız. Azıcık şöyle bandıralım. Valla benim için sokak yemekleri ya. Öyle böyle diyoruz da sonunda sokak yemeğini buluyoruz kendimize. Bam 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 bam. Bu arada burası hakkında en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Buraya gelen insanlar böyle 80'ler vibe'ında giyiniyor. Çok havalılar. Oğlum şu gelen tayfaya baksana ne kadar havalılar ya. Vallahi insan kıskanmıyor değil yani.
Sal y azúcar, contigo todo, sin ti no hay nada. Me vuelvo abismo como en la nada. Contigo soy llama y agua. Sal y azúcar, contigo todo, sin ti no hay nada. Me vuelvo abismo como en la nada.
Bu video sağlık üzerine olacaktı lakin, lakin, lakin dayanamadık.
Yanlış oldu.
Eğer bir önceki videoyu izlediyseniz bilirsiniz ki Kaliforniya'nın burgercilerindendik ve burgerciler arasında bir numara Da Window. Yiyebileceğiniz belki de en güzel şöyle double double cheeseburgeriniz. Dedik ki arkadaşlarla da gelelim, burada bir yiyelim. Bu sefer içecek olarak şekersiz bir ice tea aldım çünkü sağlık. Ek olarak geçen geldiğimde almadığım güzel mi güzel buranın sosu. Bandırıyoruz bandırıyoruz. Mayonezli, acılı, turşulu. Ve tabi buranın güzel mi güzel burgeri. Ekmeği yumuşacık, peyniri bol bol, eti sulu sulu. Ya Allah bismillah. Gerçekten çok ama çok ama çok iyi.
Üstüne de birazcık sağlıklı çayımız. Welcome to Los Angeles ya. Yalnız abideki ciddiyet var ya, hareketleri ya. <laughs> Şuradaki abiye baksana. <laughs> Çok iyi ya. Bu arada şu anda Santa Monica'nın ilerisi olan Venice Beach tarafına geldik. Zaten havadaki ıspanak kokusundan da anlaşılıyor Venice'e geldiğimiz. Bu arada bakın yine ortada öylesine gezen bir sürücüsüz kurye ve yürüyüşe çıkan cıbıldak abilerimiz. Peki Venice'e niye geldik derseniz de
Inmediatamente, bregando con los llaves del amor de mi mente. Siempre es tú porque mientes, un tiro al corazón, no, no, se me dio. No vuelvo por amor, vuelvo por pensar.
burada bir tane kahveci varmış. Ve bu kahvecinin bir özelliği varmış. Ve bu arada ben kahveciye gitmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Şu burnumun ucunda benim bir nokta çıktı. Ben siyah nokta falan sanıyordum. Sıkıyorum sıkıyorum gitmiyor. Yemin ederim iz kaldı şurada. İki tane nokta. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Nasıl yok edebileceğimi bilen de varsa lütfen yorumlara yazsın. Yalan söyleyen Pinokyo'nun burnu gibi şurada bir şey çıktı. Yok da olmuyor. Vay abiler şurada ne yapıyor hiçbir fikrim yok ama şurada Türk kahvesi satan bir abi olduğunu anladım. Kafasını tutuyor, omzunu tutuyor, şekil şukul bir şeyler <laughs> yapıyorlar ama şurada görebilirsiniz bir tane cezve var. Çok iyi ya. Baksanıza canlı müzik yapanlar, şu tarafta tarotla geleceğini görenler, bol bol skateboard'a binenler ve deniz havasında keyif yapan onlarca insan. Bu tarafta da sahilde scooter keyfi yapan insanlar. Havadaysa ıspanak kokusu. Bu arada benim bildiğim burası da GTA'da olan bir yer. Eğer oynadıysanız bu sahili biliyorsunuzdur. Oha şaka mı? Bir tane daha araba buluşmasına denk geldik. Ama bu sefer klasik araba. Abi muazzam bir yer ya.
Ese mini faldita, por poco se te sale esta fiuta. Tiene el boom boom, baby, explota la pista. Tírate en cuatro como pirreta. Dile la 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 le lo like.
Allah, zıplat arabayı, zıplat abim. Hey be.
Dame ching de ese geni Juan. La doña prendiendo un blon para la noche y el dembow. En el bajo mundo no existe ni el tiempo.
Oy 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 oy, bu ne lan, bu ne lan? Ya bana şu yeni nesil Ferrari Lamborghini'lerdense şu acayip havalı geliyor. Oğlum çok iyi değil mi ya? İnanılmaz bir görüntü be. Bu arada hala kahveciye yürüdüğümüz 15 dakika içerisinde bütün bu olaylar oluyor. Hani onu da altını çizerim. O yüzden çok güzel ya. Her adım başı yeni bir şey var. Oha. <laughs> Reis maşallah. <laughs> Ve bu tarafta da
All right, y'all.
Y la chona luego, luego busca bailador.
That's right.
Y la chona
my hands.
Get to the dance floor.
luego, luego busca bailador.
Everybody to the dance floor. Let's go to the dance floor.
İnanmıyorum. American passport.
Vallahi çok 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 tatlı bir ortam ama esas hedefimiz kahveydi. Bunu da unutmayalım. Ve gelmeye çalıştığımız kahve ise şöyle Menotti's denen bir tık sırrı olan bir kafe.
Buraya bizi seni getirdik. Niye getirdik? Çünkü burası çok farklı. Mesela şu fotoğrafa bakıyorsun. Nasıl bir fotoğraf? Normal bir fotoğraf. Gel bakalım bir de yakından bakalım ne gözükecek. Mesela böyle bir güzel bir fotoğraf diyorsun ama aslında gizli bir menü var.
Yani evet, normal buraya gelip kahvenizi alabilirsiniz ama buranın esas olayı böyle bir gizli menünün var olması. Bugün de buradaki portakallı kahveyi deneyeceğiz. Bu arada bakın bir tane şubesi de Japonya'daymış. Ne güzel kokuyor. Bu arada baya baya portakalı önünüzde soyuyorlar, moyuyorlar. Oha, oha, muazzam güzel, muazzam güzel.
Dediğim gibi değil mi?
Cheers.
Okay, cheers.
<laughs> Abi eğer ola ki Venice Beach'e gelirseniz, ki zaten LA'ye gelirseniz buraya uğrayın. Kesinlikle şundan bir tane alın. Şey diyeyim mi? Yemin ederim size içtiğim en güzel ilk 3 kahveden biridir. Çok çok iyi. Abi çok iyi lan.
Hayda.
Adam şurada arabayı zıplatıyor, şurada parçası kırıldı arabanın.
Harbiden parça.
Abi kahve içtiğimiz manzaraya bak ya. Vay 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 vay. Neyse hazır 10 dolar verdik, kahvemizi şöyle sünnetleyelim. Muazzam muazzam. Bu arada gerçekten GTA oynayanlara soruyorum. Bu sokaklar tanıdık geliyor mu? Şey diyeyim mi? Herhalde gerçekten Amerika'ya geldiğimden beri en eğlendiğim gün oldu. Yani sahilin her köşesi o kadar farklı şeylerle dolu ki. Baksanıza her an bir tarafını kırıp edecekmiş gibi abilerimiz bir sağa bir sola kayıyorlar maşallah. <laughs> Çok iyi ya.
Hey, what's the matter with the bright red lights? Hey, in the moment when the world went blind, but everything's alright. We don't give a damn this time. My daddy was a gambling man with no strategy. Who gives a shit about him anymore? Guess we never really settled the score.
Aşırı havalı ya.
Hey, what's the matter with the bright red lights? Hey, in the moment when the world went blind.
Abi Allah aşkına başka nerede orkestrada çalacak kadar yetenekli piyano çalan bir evsiz görebilirsiniz? Vallahi billahi Venice Beach'te görüyorsunuz. Çok ütopik bir yer ya. Vallahi billahi bambaşka bir yer. Buraya kesinlikle bir pazar günü gelin. Aşık oldum ya. Aşık oldum. Bana mı öyle geliyor, insanlar sahilin ortasında kabile dansı mı yapıyor?
Şu anda tam olarak arkamda ne yaşanıyor anlamış değilim ama tek bildiğim burada bir tane kafası ayık insan yok. Ve anı ritmik bir şekilde, adı üstünde altını çiziyorum, bayağı ritmik bir şekilde yaşıyorlar. Ve öyle kafalar iyi ki, öyle iyi ki kafalar. <laughs> Çok çok acayip bir ortam ya. Psikolojim bozuldu lan. <laughs> Allah Allah. Ne ilginç hayatlar var yemin ederim ya. LA'de pazar günü yapılacak tek şey ve en güzel şey Venice Beach'e gelmek, nokta yani. Başka hiçbir şey yok. En lüks arabalardan tut, yemin ederim Afrika kabilesinde yaşadığın kafaya kadar hepsini tek bir sahilde <laughs> hepsini gördük. Çok iyi ya. Bu arada Lego koleksiyonu yapıyorsanız da şöyle sahilde bir yer buldum abi. Animesinde Marvel'ına istediğiniz Lego figürünü burada bulabilirsiniz. 5 dolara satıyorlar. Abi yani şu an var ya, o yaşadığım mutluluğu, heyecan o kadar, umarım yansıyordur sizlere. O kadar güzel ki. Vallahi hiç istemediğim kadar dop dolu bir gün oluyor ama henüz bir şey yapmadık. Şimdi arkadaşlar malumunuz dop dolu bir gün oluyor ama böyle güzel bir günü de bence zirvede bitirebilmek için arkamda görebileceğiniz Çingenem şarkısını böyle televizyon ekranında değil. Yazık köpek bıktı artık diyor, uyut beni bir güzelim uyut diyor. <laughs> Onun yerine böyle yine Norma'dayız bu arada. Akşam burada güzel bir Türk karaoke gecesi yapalım dedik. Arkadaşlar sıktıysak hakkınızı helal edin. Dop dolu bir gün oldu. Bize artık iyi eğlenceler, iyi geceler vakti. Yine diyorum ama bugün gerçekten Amerika'daki, Los Angeles'taki en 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 güzel günlerimden bir tanesiydi. Bundan sonrası da böyle geçmesi dileğiyle diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Ciao. Online İngilizce eğitimin adresi Enwa Dil Akademi sundu. Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuştum. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem.
Anam babam geç bunları. Bu arada eğer bunlar voleybol oynuyorsa biz Süper Lig falan oynuyoruz, öyle söyleyeyim. Türkiye'deki yani parkta oynanan voleybol kalitesi <laughs> buradakinin çarpı 10'u. Annem tek başına 50 yaşında hepsini var ya pataküte döver ha.